Merhabalar, kooperatifiniz hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Merhabalar, biz e, Adana'dan geliyoruz. Kooperatifimizin adı, birliğimizin adı e, ÇUKOBİRLİK. bin dokuz yüz kırk yılında kurulmuş olan bir kooperatifimiz. bin dokuz yüz kırk yılından bugüne kadar halen faaliyetlerini otuz iki tane kooperatif yaklaşık e, on bir ilimizde e, toplamda otuz dört tane kooperatifimiz olmak üzere devam ettirmekteyiz şu anda. E, kooperatifimizin şu anda ürün olarak bazında e, birlik kooperatiflerimizde e, ayçiçeği, pamuk e, ve soya alımı gerçekleştiriyoruz. Ayçiçeği ve soyayı e, tüccarlarımıza veya işte fabrikalara satışını gerçekleştiriyoruz. Pamuğumuzu da kendimizin işletmelerinde yedi tane işletmemiz var. Burada işletmelerde pamuğu işledikten sonra balya haline getirip e, Türkiye'deki tekstilcilerimize satışımızı gerçekleştiriyoruz.